Hoş geldiniz Dilan Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi sizinle bu röportajı yapmamın amacı benim ileride gayrimenkul danışmanlığı düşünmem.
Hı hı.
Bana bu mesleğe nasıl başladığınızı, nasıl zorluklarla karşılaştığınızı anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Burayı biraz kısa keselim çünkü biraz uzun. Aslında emlak sektörünün içine doğdum. Bir müteahhit çocuğuyum. Bundan kaynaklı da inşaatla alakalı her zaman bir alışverişim oldu küçük yaştan beri. Belirli bir yaşa geldikten sonra da işte babanız ya işte aile mesleğiniz, işte bu konuda eğitim almanı istiyorum diyerek yönlendirme yaptı. Gerekli belgelerimizi aldık. Sonrasında kurumsal bir yerde çalışmak istediğim için, çünkü kurumsal hayata alışkınım. Bundan kaynaklı kurumsal bir ofiste bu mesleğe başladım. Meslek çok ciddi zorlukları olan bir meslek. İnanılmaz özgüven isteyen, reddedilmeye alışkın olan insanların yapabileceği ve gerçekten ayakta zor kalınacağını düşündüğüm bir meslek.
Yani psikolojik olarak da etkilendiğiniz bir meslek.
Kesinlikle öyle. Mentaliniz inanılmaz bozuluyor. Tabii ki korkutmak gibi de olmasın ama insanların hazırlıklı olması gerektiğini düşünüyorum ki ben birden fazla sektörde faaliyet gösteren biriyim. Bu işin yoğunluğunu kaldırabilmek çok mühim.
Birden fazla sektörde farklı olarak ne yapıyorsunuz? Hangi sektörde varsınız peki?
Öncelikle siyasetle ilgileniyorum.
Hı hı.
ACP Eskişehir İl Başkanlığı'nı yapıyorum. Bunun yanı sıra ses sanatçısıyım. Kliplerim var, sahne alıyorum. Bunun dışında tiyatro ve drama ile ilgileniyorum. Şan dersleri veriyorum. Yani o kadar çok ki yani size anlatmaya kalksam şu anda gerçekten şaşırırsınız. Yani birçok dalda hani o konuda eğitim vermesem de ya da işte o konuda profesyonelleşmesem de mutlaka o dalla alakalı bir çalışmam olmuştur.
Şimdi ben aslında ACP'yi çok merak ettim ama şu ülkenin bu <laughs> durumunda parti konularına çok girmiyorum.
Evet.
O yüzden size sahne konusunda birkaç soru sorayım ben. Nerelerde sahneye çıkıyorsunuz, ne tür müzikler söylüyorsunuz ya da iki mesleği, hatta üç hatta yani. Bunları birlikte yürütmek sizin açınızdan sıkıntı oluyor mu? Zorlanıyor musunuz?
Yani her işin her mesleğin bir zorluğu var. Bundan kaynaklı tabii ki zorluk yaşıyorum. Parti ve siyaset konusuna gelirsek zaten konuşmamız gereken mecralarda bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Şu andaki gündemimizle alakalı konuşmaları da ben zaten yaptım.
Hı hı.
Parti olarak görüşümüzü belli ettik açık ve net, seçik bir şekilde.
Ses sanatçılığına gelirsek de şöyle söyleyeyim, belirli sahne aldığım bir mekan yok. Ben sözleşme çalışmıyorum, biraz başıma buyruğum. Bundan kaynaklı sözleşme yapmıyorum. Mekanlarda canım istediği zaman hemen telefon edip ben geliyorum deyip.
Peki sözleşme yapmamanız sizi negatif olarak etkiledi mi bu zamana kadar?
Hayır, aksine çok pozitif. Çünkü ben sabit kalabilen biri değilim. İşim dolayısıyla da yurt dışı, yurt içi seyahatlerim çok oluyor.
Hı hı.
O yüzden belirli bir şeyi rutine bağlamak benim için doğru değil. Yani ben çok gezen biriyim ve çok çalışan biriyim. Çok da yoğun bir hayatım var. Bundan kaynaklı bir yere sabit kalmak benim çok hoşuma gitmiyor. O yüzden yapamam.
Peki bu meslek seçimlerinizden mutlu musunuz? Eğleniyor musunuz bu işleri yaparken?
Değilim. Açık olmak gerekirse değilim. Çünkü ben çocukluğumdan beri şöyle bir ailede büyüdüm. Hani yetenekliysen eğer, bir şeylere yeteneğin varsa kazanırsın. Her zaman böyle büyüdüm ama öyle değilmiş. Yetenek para kazandırmıyormuş, hobi oluyormuş. Ben bunu gözlemliyorum. Bundan kaynaklı da müzik benim için her zaman bir hobi oldu. Gerçekten müzik sektöründe sahne harici bir para kazanamadım. Onun dışında emlak sektöründen mutluyum. Sadece mentali biraz etkileyen ağır bir iş.
Hı hı.
Gerçekten odaklanmanız, fokuslanmanız gereken birçok şey var. Emlak sektörü de bunlardan biri. Benim diyen gelsin nadir yapabilir. Çünkü görüyoruz 6 ay çalışıyor, 5 ay çalışıyor, 2 ay çalışıyor. Ben yapamıyorum diyor ve gidiyor. Biz bunları çok görüyoruz.
Peki en çok zorlandığınız 3 şeyi söyler misiniz?
Emlak sektöründe mi?
Emlak sektöründe.
Red yemek özgüveni çok zedeliyor çünkü. Red yemek gerçekten çok büyük sıkıntı. İşlerin son anda bozulması çok yaralıyor. Ve yani karşı tarafı üzmemek için bütün hukuki prosedürleri uygulamak zorundasınız aslında. Ama karşı taraf ilginç bir şekilde bunu reddediyor. Yani sizin hukuki prosedürleri uygulamanızı sağlamıyor size bunu. Bundan kaynaklı da zorluk yaşıyoruz tabii ki.
Tabii zorlukları kadar da güzel tarafları vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Ofisinizden memnun musunuz? Yanınızdaki iş ortaklarınızdan memnun musunuz? Bunları da çok merak ediyorum ben.
Biz burada 25 kişiyiz brokerımızla birlikte. Yeni yeni insanlar tanımak, yeni yeni yerler keşfetmek, her ev bir hikayedir çünkü o evlerin hikayesini öğrenmek gerçekten çok güzel. Yani bir portföy aldığınız zaman oraya gidiyorsunuz ve o ailenin yaşantısını görüyorsunuz. Çok hoş. Yaşam şekillerini öğreniyorsunuz. Analiz yeteneğiniz gelişiyor. Artık insan sarrafı dediğimiz şey oluyor ya. Baktığın zaman artık bir insanla göz teması kurduğun zaman konuşmana bile gerek kalmadan onun nasıl bir yapıda insan olduğunu anlayabiliyorsun, tanıyabiliyorsun.
Bundan kaynaklı işimi seviyorum ben. Farklı hayatlar, farklı evler, güzel.
Hakkındaki yorumlarınız peki?
Ofis hakkındaki yorumlarım. Ofisimiz bizim aile ortamı. Gerçekten aile ortamı bu arada. Samimiyetsiz bir şekilde söylemiyorum. 25 kişi de birbirine bağlı ve şirket kurallarına hakim olarak burada faaliyetlerini gösteren insanlar. Bizim ofisimizde kaos, gürültü, patırtı bu tarz şeyler olmaz. Çünkü herkes olgun, ne yapması gerektiğini bilen insanlar.
Herkes işine odaklı yani aslında.
Aynen öyle, iş odaklıyız. Yani ofise geldiğimiz zaman bir ay çay içelim, kahve içelim derdimiz bu değil. Bizim derdimiz ki ben kendi adıma söylüyorum, ofise nadir geliyorum. Her gün uğramaya çalışıyorum ama işim olmadığı takdirde gelemiyorum buraya. Çünkü genellikle sahada çalışıyorum. Yani saha benim yerim aslında. Benim gezmem lazım, konuşmam lazım, yeni insanlarla tanışmam lazım. Çünkü çok aktif biriyim. O yüzden ofiste oturmak bana göre değil. Bundan kaynaklı da çok fazla ofiste vakit geçirmediğim için bana çok huzurlu geliyor olabilir belki de, bilemiyorum.
Benim duyduklarım kadarıyla en çok takdir edildiğiniz nokta apart kiralama konusu. Bu konuda zorlandığınız oluyor mu? Kiralama süreci nasıl ilerliyor?
Şöyle, biz gerçekten bir imkansızı başardık.
Hı hı.
Eskişehir'de yaklaşık 10 tane apartı sözleşmeli olarak emlak bünyemize aldık. Bu çok zor bir şeydir. Çünkü apartlar başına buyruk ve kendi çalışır, kendi kiralar, komisyonsuzdur. Size ihtiyacı yoktur çünkü aparttır zaten. Kendi kendine kiralar, bir otel gibi düşün. Oteli bir emlakçı kiralar mı ya da otel odasını? Biz bunu yaptık, bunu başardık. Bunu yapmamızın sebebi de işimize duyduğumuz saygı aslında. Hiçbir zaman paraya bakarak iş yapmadım hayatımın hiçbir döneminde. Bu konuda da mütevazı olamayacağım. Benim için para hiç önemli değil. Para gelir gider, önemli olan insan kazanmak. Bununla alakalı da çalışmalarım olduğunda gerçekten çok kalabalık bir kitleye ulaştım. Ve Eskişehir'de görülmemiş bir şey yaptık biz. Bu yüzden de insanların çok takdir etmesi doğaldır.
Aslında Eskişehir için çok mantıklı bir iş. Yani burada öğrenci çok fazla ya da buraya iş amaçlı gelip kısa süreli kalmak isteyenler çok fazla ve apartlarınızın kirası da çok uygun.
Ya uygun ama Eskişehir'in sıkıntısı şu, apart sahibini tanımadığınız için, siz de devamlı apartta olmadığınız için, mesela beni arıyor, ben ilan geliyorum, benim arkamdan dolanıp adrese gidiyor hemen.
Hı hı.
Ve orada iş apart sahibine düşüyor. Apart sahibi dese ki ha buyurun gelin hemen yerleşin demiyorlar. Çünkü orası benim sözleşmeli yerim, beni aramak zorunda. Yani oraya kim giderse gitsin beni aramak zorunda.
As
Dilan Hanım böyle böyle buyurun gelin işlem yapacağız diye beni çağırmak zorunda. Bu bir nevi bizim kurduğumuz dostluk.
hı hı.
Yani biz apart sahipleriyle dostuz.
Bundan kaynaklı karşılıklı güven olduğu için zaten bunu yapabiliyoruz. Başka emlakçıların yapamama sebebi bu.
Aslında gayrimenkulün de bir zorluğu daha arkadan dolanma olayı olabilir.
Kesinlikle öyle. Çok çok büyük sıkıntılar. Herkesin başına gelmiştir.
Peki bu kadar yoğun tempoda özel hayatınıza nasıl vakit ayırıyorsunuz?
Özel hayat dediğimiz şeyi zaten yaşıyorum aslında. Benim hayatım işim. Hayatımda da biri yok. Biri olmadığı için kendimle daha çok ilgilenebiliyorum. Ailesine de çok bağlı biriyim. Ailemle vakit geçirmeyi seviyorum. Benim için özel hayat aslında o oluyor. Onun dışında hayatın geri kalan kısmında zaten bireyselleşiyorum. Her şeyim tek başıma. Tek başıma sinemaya gidiyorum, tek başıma çay kahve içiyorum, tek başıma kahvaltıya gidiyorum. Kendi kendime çiçekler alıyorum. Yani kendini seven ve kendiyle mutlu olan biriyim ben. Bundan kaynaklı da özel hayat olarak bireysellik değil de daha çok aile oluyor benim için. Yani ailemle geçirdiğim vakit benim özel alanım oluyor. Tabii ki hayatımda biri olduğu zaman özel alanım o olacak. Ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. O yüzden memnunum hayatımdan. Yani ayrıştırmıyorum bireysel, özel hayat, işte toplumsal hayat. Benim için hepsi tamamı bir.
Aslında yalnızlığı seviyorsunuz gibi anladım ben ve tek başına kalmak.
Yalnızlık değil de, affedersiniz bölüyorum ben kendimle mutluyum. Yani kendimi seviyorum. Kendimle vakit geçirmekten keyif alıyorum ve tek başına bir kahveyi bile içmeyi bilmeyen insanlara da ben çok üzülüyorum.
Peki bu konuda zorlanıyor musun? Mesela tek başına bir şeyler yapmaktan çok hoşlanıyorsun ama işlerin gereği sosyal olmak da zorundasın. Bu konuda çatışıyor musun?
Çok çatışıyorum çünkü şöyle ben asosyal biri gibi anılıyorum bazen tek başıma bir şeyler yaptığım için. Ama hayır, ben çok sosyal biriyim. Hatta haddinden fazla sosyal biriyim. Yani çok konuşkanım, hiç tanımadığım insanlara selam veririm. Direkt onunla muhabbete girip diyalog kurabilirim. Bundan kaynaklı bazen çok çatışıyorum kendimle. Ama sonuçta onlar çevre ve çevreye muhtaç değilim. Yani benim gözlemlerim bu yönde.
Peki, bana röportaj verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım mutlu mutlu. Allah'ım niye konuşamıyorum?
Hadi hemen hızlı hadi.
Bana röportaj verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de öyle çok memnun oldum.
Umarım iş hayatınızda başarılı ve özel hayatınızda çok mutlu olursunuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.